Günlerden öyle bir gündü. Üstüne tarih düştü. Gözümün önüne geldi birden balkıyan güzel yüzün. Ve yüreğim yandı söndü. Ter bastı avuçlarımı. Bir işlek kovan uğultusu kapladı, kapladı kulaklarımı. Uzandım usulca cigarama. Yavan ömrüme katık. Ben o gün öldüm gülüm. Bir daha, bir daha ölmem artık. Bir daha ölmem
artık. Çözdüğümü gören var mı güldüğümü? Ellerden duy öldüğümü son nefeste.